Karavan yolculuğumuzun 4. günündeyiz. Nereden başladık? Almanya'dan başladık. Almanya'dan İsviçre'ye, İsviçre'den de İtalya'ya geldik. Şimdi İtalya'nın artık Toskana bölgesine geldik. Çok güzel bir yer. Hava beklediğimiz kadar iyi değil ama keyfimiz yerinde. Özellikle karavan kullanırken yollarda dikkat etmek gereken konulardan bahsetmek istedim. Karavanın içerisine oturduktan sonra tabii ki de koltuğunu çok iyi bir şekilde ayarlamalısın. Çünkü normal arabaların koltuklarından çok daha farklı. Mesela 360 derece dönebiliyor. Yanlışlıkla böyle bir şey yapma. Ondan sonra aynalarını çok iyi ayarlamalısın. Aynalar neden önemli? Çünkü karavanlarda 4 tane ayna oluyor. 2 tanesi normal ayna arkayı gösteriyor. 2 tanesi de bu normal aynaların art tarafında birazcık daha geniş aynalar. Dolayısıyla çok daha geniş bir yelpazeyi görebiliyorsun. Yani kör nokta. Mesela kör noktayı çok daha kolay bir şekilde görebiliyorsun. Dolayısıyla bu aynaları da yolculuğa başlamadan önce güzel bir şekilde ayarlamak gerekiyor. Karavanı tanımak. Şimdi karavanı tanımak derken neden bahsediyorum? Normalde bir otomobil aldığında otomobilin genişliğine, yüksekliğine ve uzunluğuna ya da kilosuna bakmazsın. Ben şu zamana kadar hiç bakmadım. Ama karavanda bunu kesinlikle yapmalısın. Hatta karavan kiralarken de özellikle bu noktadan bahsediyorlar. Nedir bu? Genelde sürücü koltuğunun sol üst kısmında, eğer orada değilse de arabaya ait kullanım kılavuzunda bu karavanın yüksekliği, genişliği, ağırlığı ve uzunluğu detaylı olarak yazar. Bizimkine bakalım mesela. Bizimkinde diyor ki genişliği 2.8 metre diyor. Bunun neden önemli olduğunu sonrasında sana anlatacağım. Yükseklik 2.9 metre diyor. Eminim Instagram'da, YouTube'da bazı videolar görüyorsundur. Bazen tır şoförleri ya da yüksek arabalar bir tane tünele giriyorlar ve tünelden girdikten sonra üst kısımlar resmen dağılıyor ya da tünele bir şey oluyor. Biz şu zamana kadar o kadar yüksekliği alçak bir yerden geçmedik ama olabilir. Sonuçta İtalya'dayız. Eski köprüler olabilir vesaire. 3,5 ton diyor. Bu 3,5 ton gerçekten çok önemli. Çünkü buna göre belki bazı zamanlarda bazı yollara girebiliyorsun, bazı otoparklara girebiliyorsun. 7,5 metre. Bizim karavanımız 7,5 metre uzunluğunda. Bunlar çok önemli. Neden önemli arkadaşlar? Şimdi bahsedeyim. İsterseniz videoyu ikiye ayıralım. Birincisi otobanda karavan kullanmak. İkincisi de dar sokaklarda, şehir merkezinde vesaire karavan kullanmak. Çünkü gerçekten dikkat etmeniz gereken farklı kurallar var.
Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü normalde biz Almanya'da yaşam üzerine içerikler üretiyoruz. Ancak Bu içeriğimiz birazcık daha farklı oldu. Türkiye'de yaşayan, Almanya ile hiçbir ilgisi olmayan bir insanı da ilgilendirebilen bir içerik oldu. O yüzden bizi takip edin. Evet.
Şehir merkezinde ne yapacaksınız? Bol bol döneceksiniz, öyle değil mi? Sağa döneceksiniz, sola döneceksiniz. Birinci kuralla başlayalım. Sizin arabanız, sizin karavanınız 7,5 metre uzunluğundaysa ya da 5'te olabilir. Dönüşlerde çok dikkatli olmak gerekiyor. Geniş almak gerekiyor. Dönüşü olabildiğince geniş almak gerekiyor. Çok geniş almadan sağa ya da sola dönerseniz ne olacak? Ya karavanın ortası ya da karavanın en arka kısmı bir yere sürtecek. Dolayısıyla da karavanınız zarar görmüş olacak. Ben bazı zamanlarda şunu yapıyorum. Mesela şehir merkezindeyiz. İki şeritli bir yol var. Sağa dönmem gerektiğinin farkındayım 100 metre sonra. Arabayı sol tarafa geçiyorum. Soldaki şeride geçiyorum. Yavaşlıyorum ve ondan sonra da eğer sağ tarafımda araba yoksa geniş bir şekilde sol şeritten alarak sağa dönüyorum. Aynı şekilde iki şeritli yolda sola döneceksem de sağ şeritte kalıp da olabildiğince geniş bir şekilde sola dönmeye çalışıyorum. Bu gerçekten hayat kurtarıcı. İkinci durum nedir? İkinci durumda şehir merkezlerinde giderken arabanın çok daha yavaş bir şekilde durduğunun farkında olun ve çok daha yavaş bir şekilde hızlandığının da farkında olun. Bu otoban için de geçerli aynı şekilde. Şehir merkezinde gidiyorsunuz. Hadi artık geldik dediniz. Birileri ayağa kalktı karavanın içerisinde. Çocuklar ayağa kalktı. Bunu çok yapmaması gerekiyor ama birden karşınıza İtalya'da küçük arabalardan birisi atladı. Hızlı bir şekilde frene basıyorsunuz. Hem çok hızlı bir şekilde durmayacak o araba. Dursa bile karavanın içerisinde ayakta olan kişiler kesinlikle düşecekler. Çünkü yani gerçekten bir yere bağlı olmadıkları için karavan gibi geniş bir yerde genelde böyle bir şey oluyor. Bu arada bu videoların devamı için sizlerin bizi takip etmesi gerçekten çok önemli. O yüzden hem beğenirseniz hem de takip alırsanız gerçekten çok sevinirim. Bunun haricinde bence şehir merkezi ile ilgili verebileceğim en büyük tavsiye rotayı önceden planlamak ve özellikle de karavanı nereye park edeceğinizle ilgili bir bilgi sahibi olmak. Şehir merkezine geliyorsunuz, önceden bir araştırma yapıyorsunuz. Bazı durumlarda araştırma da yapmadık açık söylemem gerekirse. Sonra fellik fellik otopark arıyorsunuz. Neden? Karavanları çoğu otopark kabul etmiyor. Bazıları kabul etse bile diyorlar ki biz 6 metreye kadar izin veririz diyor. Mesela bizimki 7,5 metre. Dolayısıyla öyle bir yere park etmemiz mümkün değil. Bunun gibi uzun karavanları park etmek için özel bölgeler oluyor. Bu da genelde şehir merkezinin dışarısında oluyor. Şu anda benim park ettiğim yer mesela yaklaşık 2 kilometre ötede. Bir şekilde şehir merkezine yürüyeceğim. Önceden rotayı planlamak ve tahminen nereye park edeceğinizi algılamak o yüzden de önemli.
Şimdi şehir merkezinden çıktık. Artık otobana gidiyoruz. Otobana giderken neler önemli? Aynı konuya gireceğim. Arabanızı çok iyi, karavanınızı çok iyi tanımalısınız arkadaşlar. Yükseklik, genişlik, ağırlık ve en önemlisi de uzunluk. Şimdi otobanda gidiyoruz. En sağ şeritteyiz. Önümüzde bir tır var. Biz 90'layız. Tır 60'a gidiyor. Tırı sollamak gerekiyor. Sol taraftan araba geliyor mu diye baktık, tabii ki gelmiyor. Sollamaya başlıyoruz. Birincisi araba gerçekten yavaş bir şekilde hızlanacak. Bunu dikkate almalıyız. Tırı geçmeye başladık. Tırı geçmeye başladığımızda burada iki tane şeyden bahsedeceğim. Birincisi tırı geçerken ne oluyor? Birden rüzgar kesiliyor. Normalde karavana sağ ya da sol taraftan bir rüzgar vuruyordu. 7,5 metre genişliğinde bir karavan olduğu için rüzgar vuruyor ve siz de ona göre arabayı kullanıyorsunuz. Rüzgar sağdan vuruyorsa ne bileyim direksiyonu ona göre birazcık daha sağa almaya çalışıyorsunuz. Ama tırı tam sollamaya başladığınızda o rüzgar kesiliyor. Karavan hafif de olsa bir afallamaya başlıyor. Sonra gidiyorsunuz, 20 metre uzunluğunda bir tır olduğunu düşünelim. Sollama süreci boyunca rüzgar çarpmıyor. Tırı geçmeye başladığınız anda ne oluyor? Rüzgar tekrar çarpmaya başlıyor ve burada tekrar karavan bir yalpalamaya başlıyor. Ben bunu çok yaşadım. Lütfen bunu dikkate alın ve özellikle direksiyona gerçekten iki elle sarılın böyle durumlarda. Tırları geçin. Geçmeye başladınız, ne oluyor? Ben sağa dönebilirim diyorsunuz. Böyle bir şey yaparken 7,5 metre uzunluğunda bir karavan kullandığınızı lütfen unutmayın. Yani 2 metre uzunluğunda bir otomobilden bahsetmiyoruz. Tırı hemen geçtik, hop sağ tarafa alanım değil. Arkadaki arabanın ön tarafıyla çarpıştırabilirsin ve bu da gerçekten büyük bir kazaya yol açar otobanda. Ben böyle durumlarda ne yaptım? Gidebildiğim kadar gittim. Sollama durumunda sol şeritten gidebildiğim kadar gittim. Gerçekten çok fazla mesafe olduğunu gördükten sonra sağ şeride geçtim. Bu arada 12 gecelik çok güzel bir karavan tatili planladık. Şu zamana kadar her şey yolunda gidiyor. Almanya'dan başladık, İsviçre'ye indik. Oradan İtalya'nın Pisa'ya kadar, İtalya'daki Pisa'ya kadar geldik. Şimdi yukarıya doğru birazcık nedir o? Batı, kuzey doğuya doğru Toskana bölgesine doğru geçeceğiz. Ve oradan da İtalya'dan tekrar İsviçre ve Almanya'ya doğru döneceğiz. Videolarımıza tekrar bakın. Karavan ilk defa kiralayacaksanız nereden karavan kiralanır, kaça patlar böyle tatiller, karavan kiralarken nelere dikkat etmek gerekir? Bunlarla ilgili detaylı video serimize bakın. Otobana girme durumunda mesela benzinciye girdiniz, benzincide mola verdiniz, tekrar otobana gireceksiniz. Almanya'da şöyle bir kural var, başka ülkelerde de var mı bilmiyorum. Benzinciden çıkıp da otobana girme çizgisinde olabildiğince hızlı bir şekilde gitmek, hızlanmak gerekiyor. Yani gazı köklemek gerekiyor diyebilirim. Karavan gibi bir şeyde bu çok mümkün değil. Daha yavaş bir şekilde hızlanıyorsunuz. Ama yine de sizin bir an önce otobandaki minimum hıza ulaşmanız gerekiyor herkesin sağlığı açısından. Benzinciden çıktım, otobana girmeye çalışıyorum. Hızlanmaya başladım ama Soldaki araba, arkamdaki araba bana yol vermek istemedi. Yol vermek istememesinin nedenlerinden birisi mesela ne olabilir? Yavaşlayamaz. Arkadan belki çok fazla araba geliyor. Beni göremiyor olabilir. Ve bazı durumlarda da aslında o arabanın sol şeride alması gerekiyor ki ben onun şeridine geçeyim. Böyle bir şey de yapmadılar. Bu durumdan bir iki durumda ben maalesef ki emniyet şeridinde birazcık geçmek zorunda kaldım. O yüzden benzincilerden özellikle otobana girerken buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda ilk defa karavan kullanacaklar için elimden geldiğince tavsiyeler hazırladım. Unutmayın ki ben de 4-5 günlük bir karavan sürücüsüyüm. Eksiklerim olabilir, sizlerin tavsiyeleri olabilir. Bunları da yorumlara yazarsanız ben de bir dahaki sefere dikkate almış olurum. Sorularınız varsa da lütfen onları da yorumlara yazın. Ve en önemlisi de tabii ki Vasistdas'ı bizi takip etmeyi unutmayın.